Günaydınlar, merhabalar. <clears throat> Mutfağımıza hoş geldiniz diyorum. Hal hatır sormak da gerekiyor. İyisinizdir inşallah. Ben de çok şükür iyiyim. Yani elim ayağım tuttuğu sürece iyi sayılırım. Allah biraz şeylerden korusun, bu koronavirüsten korusun, belalardan korusun diyerek sabah erken erken <laughs> bir börek yapmak istiyorum. Yani herkes tarafından bilinen ama bizim de sevdiğimiz ve yediğimiz bir börek türü. Şöyle sini böreği. Ocak üzerinde sini böreği. Kullanacağım malzemeler de birkaç çeşit kuru. Şöyle. Burada peynir, biraz peynir, haşladığım pirinçler, 2 yumurta, yağ ve biraz da tereyağı ve yufkalarım. Şimdi şöyle tepsimizin altını biraz yağlıyoruz. Bir fırça bulmam lazım. Unutuyorum çıkarmaya fırçayı. Bol yağ. Bol yağ sürerek böyle yağ. Şimdi burada bu kapta yumurtalarımızı karıştırıyoruz. Böyle. Bu iç harcı, böreğin iç harcını hazırlıyoruz. Ben peyniri, her şeyi, yağsını, yumurtaları böyle bir yerde şey diyorum, karıştırıyorum.
Şimdi ben bunu güzelce karıştıracağım. Çok az karbonat, çok az tuz ekledim. Yağsını da böyle ekleyerek, ben biraz önce güzel karıştırdım diğer malzemeleri. Aslında yağ böyle ayrı ayrı da dökülebilir de. Şimdi ilk yufkayı alıyoruz. Bu yırtıldı. Yırtılmasının bir zararı yok da. İlk şöyle ilk sırada bunlarla zaman kaybetmemem lazım. Şimdi bu yaptığımız harçta böyle böyle devam edeceğim. Daha sonra bakacağız. Şimdi böyle yalnız sürekli böyle şey diyorum ben. Böyle yapıyoruz biz. Böyle üzerine bir kapak koyup da bırakmıyoruz. Böyle hafif ateşte pişmesini sağlayacağız. Şimdi bu börekle ilgili bir zamanlardan, çok eski zamanlardan bir çok hoş olmayan bir hatıram var. Ama bu hatırayı, bu zamanı anlatmam için biraz kendi hayatımdan bir parça, bir bölüm anlatmak istiyorum. Şöyle, ben ve eşim okulda tanıştık. Şöyle okulda, aynı okulda okumuyorduk. Ama aynı yerde, aynı hocalar, onların hocaları bizim de hocalarımızdı. Ve hocaların olduğu yerde derslere de gidiyorduk. Staj gördüğümüz yerde orasıydı. Onun da orada yani bir arkadaş bizi tanıştırdı. Ve o zaman benim hayat çizgim Belirlenmiş oldu. Çok farklı yerlerdendik. Ben memleketin bir tarafından, kuzeyinden, o güneyinden o kadar farklıydık ki yalnız insan olarak benziyorduk. Her yönden. Karakter, yemekler, gelenekler, fiziki olarak da farklıydık. Biz daha açık tenliydik, onlar biraz, tabii herkes değil de daha koyu tenli. Florası, faunası da farklıydı. Şöyle bitki örtüsü, hayvanlar farklı değildi ama daha küçüktü onların hayvanları. Ama lezzetli etleri ve sütleri vardı. Şöyle börek bizim tarafta daha çok sıkça rastladığınız dızmana ve kırma börek yapılıyordu. Onların tarafında da şey yapılıyordu, su böreği yapıyordu onlar ve bu benim yaptığım böreğin çeşidini yapıyorlardı. Taze soğanlısını, yani ıspanaklısını. Şimdi bunu böyle ıspanaklısını, her çeşidini yapıyorlardı. Benim de iki oğlum var. Birisi bana benziyor, birisi de babasına benziyor. Bana benzeyen oğlum, ben böyle cılız büyümüştüm, zayıf. O da öyle çok zayıftı. Ve şöyle, yalnız karakter olarak da benzeşiyorduk. Vücut, yapı, her şeyimiz çok benziyor. Benim dayılarıma benziyor, benim tarafıma benziyor. Ama benden milyonlarca kez daha iyi bir çocuk. O kadar iyi ki. Yani böyle hiç hayatının hiçbir döneminde, ne çocukluğunda ne böyle birisi ne tartırsın. Ama ona karşı da insanlar saygılıydı. Çok küçük yaşta böyle herkes ona çok saygılı, arkadaşları davranıyordu. Çok fazla iyi bir çocuk. Kendi oğlum olduğu için asla, asla. Küçük oğlum normaldi. Sokakta da oynardı. Bana derlerdi, senin oğlun hiç büyüğüne benzemiyor derlerdi. Ben de derdim ama o normal. Ben çok herkes gibi bir çocuk. Ama büyüğü benim içimi yakıyor derdim. Yüreğimi yakıyor benim derdim. Gerçekten de öyle. Şimdi bu böreğe geleceğiz. Biz şöyle farklı bir tayinimiz başka bir yere çıktı. Annelerimizden, yakınlarımızdan uzak bir yerde. Ben ona böyle bir börek, artık böyle yemeğine şey diyordum.
Böyle üzerine titriyorum desem, şimdi küçüğü mamalarından daha yerdi, böyle mama alıyorduk eskiden, mamalar şey diyordu. Ama büyük mamayı da yemezdi. Küçüklüğünden beri yemezdi. Böyle bir böreği 2 gün hazırladım. Bir gün böyle pirinçleri yıkadım, kuruladım. Ondan sonra şey gibi yaptım, pilav gibi yaptım. Devsi günü de hiç de usta değiliz. Ama zar zor yufkalarını açtım koca bir tepside. Şimdi bizim orada elektrik ocakları vardı. Elektrik ocağının üzerinde olmuyordu bu ocak üzeri börek. Komşularımızla da iyi anlaşıyordum. Komşularımıza götürüyordum böyle, onların kara soba, odun sobaları var. Tam kapıyı açmak isterken böyle tepsi düştü elimden, kapaklandı. O böreği tabii de üzülüyorum ama o içimde bir acı, bir yara oluştu. Benim oğluma yaptığım börek neden düştü? Bunun şansı da mı? Şanslısına şey ettim. Hala ve hala o benim içimde bir yara kalmıştır. Sağ olsun çocuklar büyüdüler. İşlerinde güçlerinde. Karakterleri değişmedi. Hala ikisi de, biri çok normal. Birisi dünya iyisi, dünyada böyle az rastlanır. Hala da öyle bir çocuk. Ha, çok kaybediyoruz. O ayrı bir mesele. Çok. Bizim de böyle yırtıcı, böyle şey bir aile değiliz. Çocuklarımız da öyle değil. Halbuki bu zamanda böyle normal bir hayat, normal olmaması lazım. Biraz daha açık göz olmak lazım. Şimdi ara veriyorum. Devam edeceğiz. Şimdi böyle arada bir tereyağı böyle şey diyorum. Yavaş yavaş böyle birdenbire kızarıp da içi çiğ kalmasın diye hafif yavaş ateşte, hafif ateşte kızartıyorum. Böyle devam edeceğiz. Ben de yağsını koymaya devam edeceğim. Dakikalar geçiyor. Şimdi böyle hıtır hıtır deriz. Hıtır hıtır böyle olacak. Ve böyle de bu tarafı olmuştur. Olmadıysa da yeniden çevirebiliyoruz. Şimdi çevirmek Şimdi bu tepsiyle çevireceğim. Dur bir havlu alayım. Şimdi böyle yağsını veriyoruz. Daha sonra tereyağı ekleyeceğim. Böyle. Şunlarla bir. Şimdi böyle devam edeceğim. Şimdi şöyle biraz önce çocuklarımdan bahsetmiştim. Benzerlik konusunda. Evet, benzeyebilir ama %100 asla benzemiyor çocuklar. Yani karakter olarak falan benziyorlar ama mesela benim küçük oğlum babasına çok benziyor. Her taraf, her yönden benziyor. Ama babası bir çivi kakamaz. O çok becerikli. El beceriği çok fazla, çok aktif. Böyle her çeşit spor, spor değil de böyle mesela pilot sertifikası bile aldı. Her yerde böyle aktif bir şey. Büyük oğlum ise her yönüyle bana benziyor ama benim kadar böyle ben biraz aceleciyim, çok şeyim böyle çabukçuyum. O daha ağır bir çocuk ve kardeşi kadar becerikli değil. Şimdi devam edeceğiz. Şimdi yalnız bu biraz uzun sürüyor. Ben böyle bunu videoma son vermek istiyorum. Şöyle bu hale aldı. Şimdi eğer çok pişmediği yerler varsa, eğer beğenmediğim, yeniden böyle çevirebilip devam edebiliyoruz kızartmaya. Ama bunu da gerekmiyor. Çok fazla da çok ağır ateşte pişirdiğim için içi de pişiyor. Şöyle.
Şöyle dediğim gibi her zaman aceleciyim. Şimdi bu kamera burada olduğu sürece ben huzurlu olmuyorum. Huzursuz oluyorum. Onun için bunu devam edeceğiz. Şöyle bir şey. Ben bunu mesela misafir gelecek akşama sabahtan böyle erkenden kalkıp yapıyorum. Çevirip akşam üzere misafirleri gelmeden önce diğer tarafını da böyle ocağın üzerinde pişirip hem sıcak oluyor hem de yeni pişmiş oluyor. Böyle bugün böylelikle videoma son vermiş oluyorum. Çok bugün kendimle biraz <laughs> kendimi anlattım. Pek zaman kalmadı fazla diğer başka konulara değmeye. Çok böyle sevgi dolu selamlarımı gönderiyorum. Güzel yorumlarınız için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum. Ben de herkesi, benim de bir şeyim, karakterim vardır. Herkesi beğenirim. Herkesi, her şeyde bulurum ben beğenecek bir şey. Kendimi asla, asla. O kadar düşük egoluyum, o kadar özgüvenim yoktur ki. Bu da çok etkiliyor hayatımı. Böylelikle size hoşça kalın diyorum. Gününüz aydın, neşeniz bol olsun diyerek selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum.